O zaman sen bana şöyle bir liste yap. Neler yapıp neler yapamayacağımı yaz ver, olur mu? Ama karşılığında ben de sana liste yapıp veririm.
Ha, konu bu mu Cihan? Bu mu konu?
Bütün alboralar, o mafya kılıklı adamlarınız, hepiniz gelin beni korkutamazsınız.
Buraya kadar. Bu iyiliği yapmayacağım.
Duvarları ne kadar yüksek olursa olsun ben onu görebiliyorum.
Bu da savaşın bir parçası.
Alya'nın oğlu diziden mi çıkacak? Cihan Ecmel'i öldürecek mi? Tüm bu soruların cevabına geçmeden önce Alya'nın oğluna bir şey olmasın diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Cihan ve Alya birbirine olan hislerini saklamaları artık daha da zor olacak. Cihan zaten başından beri gözümüzün önünde aşkın dibine vurdu. Ama işte bomba geliyor. Çok yakında bunu açık açık söyleyecek. Alya ise ilk başta şaşkın ama içten içe bu itiraftan bayağı mutlu olacak. Ama durun, olaylar burada bitmiyor. Ecmel konusu diziyi tamamen başka bir seviyeye taşıyacak. Bu mevzu açığa çıkınca aksiyon tavan yapacak ve Alya da gerçekleri öğrendiğinde iş işten geçecek. İşte o an kıyamet kopacak. Cihan köşeye sıkışacak ve öyle bir karar alacak ki herkesin ağzı açık kalacak. Peki ya Alya? O da boş durmayacak. Kıskançlık çanları çalmaya başladı bile. Cihan'ın geçmişini araştırmaya koyulacak ve bu merakı Cihan'ı fena halde sevindirecek. Adam zaten Alya'nın ilgisini görmek için yanıp tutuşuyor. Aldığımız duyumlara göre senaristler Alya'nın oğlunu dizide kaçırmayı düşünüyorlar. Ecmel Deniz'i kaçıracak ve onu öldürmek eğecek. Tabii ki Cihan buna izin vermeyecek ve Deniz'i kurtaracak. Sizce Deniz kurtulunca Alya Cihan'a nasıl bir tepki verir? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.